Ekrem İmamoğlu göreve geldiği günden beri söz vermesine rağmen İ B B'den personel çıkarmaya devam ediyor. Onlardan biri de yedi Mayıs'ta Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde gerçekleşen Büyük İstanbul mitingine katılan Muhammed Oğlakçı oldu. İşte Oğlakçı'nın işten çıkarılma nedeni.
Sana söz Kandil'e Bahar Gelmeyecek.
Dedi, bu sözler sonrası işinden oldu. Muhammed Oğlakçı, İ B B iştiraki Ağaç ve Peyzaj A Ş'de sözleşmeli olarak çalışıyordu. Seçimler öncesi yedi Mayıs'ta Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde yapılan Büyük İstanbul mitingine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğini bu sözlerle belirtti.
Kemal Kılıçdaroğlu diyordu ya, size söz diyordu ya, biz de Kemal Kılıçdaroğlu'na buradan diyoruz ki sana söz Kandil'e Bahar Gelmeyecek. Kemal Kılıçdaroğlu'na diyoruz ki adi köpek FETÖ'cüler asla azme cezaevinden çıkamayacak. Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan.
Muhammed Oğlakçı yedi Mayıs'ta Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingine katılmıştı. Mitingde Kandil'e Bahar Gelmeyecek sözünü sosyal medyaya demeç verdi. Verdiği demeç yüzünden işinden oldu.
Sana söz Kandil'e Bahar Gelmeyecek.
Oğlakçı'nın sarf ettiği bu sözler İ B B yönetiminin radarına takıldı.
Sabah işime tam saatimde gittiğim zaman çavuşum beni bir dakika bile beklemeden, hatta daha da erken gittiğimde beni servise almadı. Hani torpille giren işçileri kendi adamlarını yarım saat kırk dakika bekliyor. Beni sırf servise binmeyeyim oradan da tutanak tutayım diye bana her türlü oyunları oynadılar bu şirket.
Bu süre zarfında genç adama yapılmayan kalmadı. Başka işlerde çalışması için zorlandı.
Genel müdürümüze söylediğimde şuydu. Müdürüm bakın baskı mobbing uyguluyorum. Bana kimin uyguladığını söyle. İlk başta şikayetlerimi dinledi. Ondan sonra şikayetlerimi dinlediği halde hiçbir yaptırım uygulamadı. Yapacaksın, edeceksin bana bu üsluplu. En son mitingde vermiş olduğum röportaj, sen nasıl röportaj verirsin? Dedim ki ben insanım dedim. Hani röportaj vermem kadar doğal ne olabilir dedim. Müdürüm dedim. Bilmem ne git dedi bana. Hakaret etti bana orada.
Küfürler, hakaretler, tehditler İ B B'de sözleşmeli personel olarak çalışan Oğlakçı'ya devamsızlık yaptığı gerekçe gösterilerek servise binme yasağı getirildi. Daha sonra ise İ B B tarafından yalancı şahit tutularak Oğlakçı'nın işine son verildi.
İşinden olan genç adam hukuk mücadelesi veriyor.
Bana her türlü oyunları oynadılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.